Tarih kokan bir ilçe Ahlat'tayız şimdi de. Tarihin her izinin yaşandığı bir kültür ilçesi Ahlat. Ahlat yöneticileriyle ilçenin tarihsel bütünlüğünü konuştuk. İlçe Kaymakamı Sayın Bülent Tekbıyıkoğlu'yla Ahlat'ta keyifli bir gezi gerçekleştirdik. Yörenin bastonu ve tarihi önemi az sonra Meltemle Zirvedekilerde.
Ahlat denince aklımıza neler geliyor efendim?
Şimdi efendim ilk başta nerede olduğumuzdan bahsedelim.
Evet.
Burası neresi? Burası 210 dönüm büyüklüğünde. Her birisi medeniyetimize ait birer tapu senedi olan 8203 tane mezar taşının, abide mezar taşının bulunduğu UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan ve bizim Anadolu medeniyetindeki en eski dedelerimizin, en önceki dedelerimizin yatmış olduğu şehitler mekanı Ahlat Selçuklu Mezarlığı'ndayız. UNESCO Dünya Mirası'ndadır kendisi. Ahlat birçok şehir vardır büyüyen, yaşayan, ölen, yok olan. Şehirlerin büyümesi, yok olması bazı sebeplere bağlıdır. Her şehrin bir hikayesi vardır ama hiçbir şehrin hikayesi gerçekten de Ahlat'ın hikayesine benzemiyor. Çünkü bir milletin hayatına bu kadar temaruz etmiş bir başka şehir, hafızamı yokluyorum, böyle bir şehrin varlığını ben bilmiyorum. Bizim bildiğimiz, hepimizin malumu 1071'deki Malazgirt Harbi. İşte Afyon'dan, Kütahya'dan Romen Diyojen büyük ordusuyla, kimi tarihçilere göre 300 bin, kimi tarihçilere göre 350 bin. Yavaş yavaş Anadolu'ya yaklaşırken, Ahlat'a doğru yaklaşırken, Ahlat'ı almak için gelirken Sultan Alparslan Şam'dadır. Beni çiğnemeden milletimi çiğnemesinler diye tarihçilere göre çok hızlı bir şekilde, çok ileri bir süratte buraya gelir ve ordugahını buraya kurar. Malazgirt Harbi diye bildiğimiz muharebelerin ilk öncü muharebeleri burada gerçekleşir. Bize Anadolu'ya yurt yapanların yattığı yer Ahlat'tır. Ahlat'ta tam 74 tane Anadolu'yu Türkleştiren ve İslamlaştıran, benim tespitim belki daha fazladır, Horasan ereni bulunmaktadır. Yani bir kozmik merkezdir Ahlat, bir manevi merkezdir burası. Her alıcılara açık olan vatandaşımızı, insanımızı etkileyen bir havası vardır.
Ahlat gerçekten medeniyetimizde çok önemli bir yere sahip. Bir defa Asya'daki Türk harsının Anadolu'ya ilk tezahür ettiği yer. Bir medeniyet yükseldiği zaman malumunuz olduğu üzere sanatıyla, estetiğiyle birlikte yükselir. Birçok sanatın zirve yaptığı yer burası. Çok önemli sanatkarlar da yetiştirmiş bir yer. Bunlardan en önemli sanatlardan bir tanesi taş işçiliği. Dünyada taş işçiliğinin zirve eseri Divriği Ulu Camisi'dir. Ve Divriği Ulu Camisi'ni yapan ustalar Ahlatlı ustalardı. Ahlatlı Hürremşah ve onun kalfaları ve onun ustalarıdır.
Çok muhteşem orası.
Çekimini yaptığımız mezarlığımızda da göreceksiniz. Belki ayrıyeten de bir çekim yaparsınız motifleri.
Şu an ekranda zaten gözüküyor.
Evet, evet. Bunlar bir bayanın çeyiz sandığından daha fazla işlemesi olan taşlar ve geometrik örgüleri olan, zaman zaman bitkisel tasvirli figürlerin de kullanıldığı, manalarının olduğu, içerisinde çok büyük bir mana muhteviyatının olduğu, her birisinin içerisinde önünde birer kapının olduğu, adeta bu kapıdan girdik çıkıyoruz, bir başka kapıdan içeri giriyoruz manasının verildiği, aynı zamanda da birer motif bahçesidir.
Hı hı. Manaların oldu.
Bununla beraber kündekari diye bir sanat var. Kündekari sanatı bizim camilerin minberlerinde, kapılarında gördüğümüz beşgen, altıgen, sekizgen ahşap parçalarının birbirine yapıştırılmadan geçirilmek suretiyle yapılan, dokunduğumuz zaman hafif oynayan, hepimizin bildiği Selimiye'de, Süleymaniye'de gördüğümüz bu sanat ilk defa Ahlat'ta yeryüzüne çıkmıştır. Bununla beraber bastonculuk bizim ilçemizde bir zirvedir. Şu an Cumhurbaşkanlığı makamı, Başbakanlık makamının hediye kataloğunun içerisinde Ahlat bastonları vardır. Bu bastonların en önemli özelliği bu, mesela bu 500 yıllık bir ceviz ağacı. Genelde eski bir ağaçlardan, eski ceviz ağaçlarından kullanılır. Üzerinde genelde bizim mezarlığımızda da bulunan Selçuklu motifleri vardır. Selçuklu yıldızları bezemesi vardır. Fakat bundan hariç yakma, kakma, boyama, bezeme, minyatür işleme, Rumi desen işleme gibi diğer çalışmalar da var. Bizim medeniyet silsilemizin içerisindeki en kıymetli taş olan Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Gazi, onun babası Süleyman Şah, onun babası Kaya Alp, hepsi Ahlat'ta doğmuş. Kaya Alp'in mezarı da yine Ahlat'ta bulunmaktadır.
Yavuz Sultan Selim Çaldıran seferinde buraya gelir uğrar ve Ahlat'ta bir kale yapılması talimatını verir. Bu kaleye başlanır ama Kanuni Sultan Süleyman zamanında nihayetlenir. Osmanlı'nın doğudaki, Doğu Anadolu'da benim bildiğim kadarıyla tek kalesi Ahlat'ta bulunmaktadır. Her birisinin bir hürmeti vardır. Sultan II. Abdülhamit de Ermeni görüşmeleri sırasında İngiliz sefirine Ahlat İstanbul'dan kıymetlidir, İstanbul'u veririm, Ahlat'ı vermem diye bir beyanatının olduğunu ben akademik yazılarda rastladım.
Sayın Kaymakamım, tabii son olarak bir mesajınızı alalım. <laughs> En son ne söyleriz?
Biz inanıyoruz ki Batı ile Doğu'nun kaynaşmasının bir yolu da birbirine tanıtmak. Burada bize ait çok şey var. Bu milletimizle buluştuğu zaman, burası tanındığı zaman, bilindiği zaman birçok problemde önüne geçeceğimizi düşünüyorum. Buraya gösterdiğiniz, Ahlat'a gösterdiğiniz alakadan dolayı sizleri ve ekibinizi tebrik ediyorum. Tekrar hoş geldiniz, tekrar şerefler verdiniz.